Merhabalar, ben Nazlı Doğan. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Ee, geçen hafta aslında zaten biliyorsunuz Levent Hoca ile çekim yapmıştık. Bugün de sağ olsun kırmadı bizi. Sayın diş hekimi e, Şirin Abacı ile birlikteyiz. Levent Hoca'nın eşisiniz aynı zamanda, değil mi? Geçen hafta birazcık dedikodu, dedikodunuzu yaptık zaten.
Evet, evet.
Siz de birazcık almıştık.
Evet.
Teşekkür ederim özellikle kırmadığınız için. Hocam önce birazcık sizi tanıyalım mı?
Evet, ben diş hekimi Şirin Abacı. Eee, bin dokuz yüz doksan dokuz mezunuyum. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. İşte yirmi üç yıldır diş hekimiyim.
Hocam söylemeseniz yirmi üç yılı kimse inanmayacak zaten yani maşallah.
E, bu süreçte evet. <laughs> Evet, bu süreçte işte kendimi geliştirdim. İşte implant tedavileri olsun, estetik tedavileri olsun birçok kurslara gittim. Daha sonra kurslar vermeye başladım. E, yoğun olarak çalışıyoruz.
Aile boyu eğitimdesiniz aslında.
Evet, eğitimdeyiz.
<laughs>
Daha çok da ağırlıklı olarak tabii yurt dışı hastalarına çalışıyoruz uzun yıllardır.
Evet.
E, C A D C A M sistemiyle çalışıyoruz. O yüzden daha hızlı hani estetik tedavileri nasıl yapabiliriz?
Değil mi? Çünkü yurt dışından gelen hastaların çok az vakti oluyor.
Evet. Çok az vakti oluyor. Yurt dışında biliyorsunuz bu tür tedaviler çok pahalı olduğu için Türkiye tercih ediliyor.
Çok pahalı. Bir de daha iyi sanki buradaki değil mi teknolojiler, buradaki doktorların başarısı.
E, bizim tabii pratik, e, hızımız daha iyi. Daha çok vaka gördüğümüz için yurt dışındaki hekimler de daha az sayıda vaka görüyorlar. Bi-, biz çok vaka görüyoruz gerçekten. Hani fakültede öğrenciyken bile, e, evet, daha fark ediyor.
Değil mi? Daha fark ediyor. O yüzden de insanlar özellikle yurt dışı hastaları Türkiye'yi tercih ediyor aslında bu noktada.
Evet. Tercih ediyorlar tabii tabii.
Hocam peki aslında bunu Levent Hoca geçen hafta sormuştum, size de sormak istiyorum. Ee, hep böyle hani hastaların doktorları değerlendirmesi gibi bir durum vardır ya tercih noktasında. Hastalar özellikle bu konularda nelere dikkat etmeli?
Şimdi gittikleri yerde tabii, e, hani bina çok güzel olabilir, hoş olabilir ama, e, burada ya-, tedavi yapacak olan hekim önemli. Hekim tedavi yapacak.
Hekimin tecrübesi.
Personel de çok iyi karşılayabilir, güler yüzlü olabilir ama işte hekim ve kullanacağı malzeme. Bu, burada dişte hani hangi malzemeleri kullanacak? İşte bunun Çin malları var, işte Alman ürünleri var, bir sürü, işte implantlarda da aynı şekilde, e, zirkonyumlarda da aynı şekilde. E, sonra, e, mesela cam seramikler çıktı, işte estetik olarak lamine, yaprak diş dediğimiz dişlerde.
Değil mi?
İşte, e, hekimin işte iyi olması, tecrübeli olması gerekiyor. Teknolojiyi takip etmesi gerekiyor.
Zaten aşağıda laboratuvar var hocam. <laughs> Siz
Laboratuvar, e, tabii laboratuvarla beraber çalışması çok önemli.
Çok önemli.
Çünkü teknisyenle beraber diş hekimi bir arada çalıştığı zaman teknisyen de hasta ağzını gördüğü için, e, daha rahat, e, hani estetik açıdan o hastaya ne gider, hastanın dudak yapısını, çenesini, yüzünü gördüğü için, e, daha iyi oluyor.
Tabii.
İşte fotoğraflar alıyoruz. O hastaya hani yüzüne hangi model gider daha iyi olur diye öncesinde tabii planlıyoruz.
Hangisi uygun?
Hastayla konuşuyoruz, neler istiyor, işte çok beyaz diş mi istiyor veya işte, e, doğal, doğal bir gülüş.
Öyle çok beyaz istiyorlar mı gerçekten?
E, yüzde seksen bembeyaz istiyor çünkü hani diş yaptırıyorsam neden ha, beyaz, neden beyaz olmasın, sarı dişlerden sıkıldığım için, e, beyaz istiyorum.
Değil mi? <laughs> Para veriyorum belli olsun hadi. <laughs>
Yüzde seksen beyaz çalışıyoruz. Yüzde yirmi de işte doğal, natürel, e, hani tercih edilmiyor.
Doğal. Doğallık çok tercih edilmiyor değil mi?
O da işte biraz hani natürel beyaz diyelim. Ha, beyaz gibi tercih ediliyor tabii.
Natürel beyaz, evet. Peki estetikte en çok hangi trendler var son dönemde?
Ya estetikte şimdi tabii zirkonyum dişler çok revaçta.
Oradan aslında tabii.
Eskiden işte metal altyapılı porselenler vardı. Hani altyapısı metal, üstüne porselen işleniyordu.
Aha.
Bunlar da tabii şey, metalin altyapısındaki rengi birazcık, e, dışarıya yansıması farklı, ışık kırılması farklı. Zirkonyum daha ışık geçirgen olduğu için, e, daha estetik duruyor.
Hmm.
Hani böyle daha diş etinden, e, çıkıyormuş gibi daha doğal görünüyor. E, onun dışında hani estetik açıdan biyo uyumlu diyebiliriz. Hani diş etiyle uyumlu, e, evet, daha hijyenik, evet, e, ve işte hatta cilalandığı için bu tarz dişler insanın kendi dişinden daha, e, şey, sararma gibi bir şey olmadığı için hani fırçalanınca çok kolay temizlenebilen yüzeyler oluşuyor.
Değil mi? Onu da yapıyorsunuz. Gerçekten kolay yaptıran <laughs>
E, evet, evet. En şeyi de tabii hani en az işlem yapılan diş yüzeyinde yaprak lamine dişler.
Hı hı.
Onda da değerlendirmemiz şey, e, hastanın kapanışı önemli, çene kapanışı önemli tabii.
Hmm.
Her hastaya da lamine yaprak diş yapamıyoruz. Çok çapraşık diş var, işte çok kapanışı bozuksa eğer yapamıyoruz. İşte boş dişleri varsa da tabii hasta değerlendirmesi yapıyoruz.
Aslında doktoru değer, hastayı değerlendiriyorsunuz öncelikle.
Ama işte, e, şimdi kliniğe tabii gittikleri zaman hastaların hani neye göre değerlendireceğiz? Burada, e, hani hekim ya da doktor kullanılan malzemeyi göstermesi gerekiyor.
Tabii.
İşte bu zirkon size kullanılıyor. İşte sizin dişleriniz atıyorum işte on diş yapılmış. Bunun üzerindeki dişleriniz bu. Ya da o dişler yapılırken e, C A D C A M sisteminde işte robotik çalışılıyor mesela.
Evet.
O çalışma sırasında bir video çekilebilir. İşte şu an sizin dişleriniz yapılıyor diye. E, onlar gösterilebilir. Çünkü şeylerin üzerinde kare kodlar vardır.
Tabii.
Zirkonyumların üzerinde çok çeşitli markalar olduğu için bunları hani hekiminden talep edebilir. E, evet, kullanılan tabii işte implant yaptırıyorsa da implantın markası oluyor, bunun pasaportu oluyor, sertifikası, seri numarası oluyor.
Ki bence istemeliler de değil mi? Bilmeliler. Bu kadar var mı ya? <laughs>
Evet, o evet yapılan ağzına işte kaç implant yerleştirildi, bunların şeyleri nedir, sertifikası nedir, ismi nedir, ee, bunların kare kodları nedir?
Siz zaten her şey şeffaf sizde.
Tabii. Tabii tabii bunları hasta teslim alacak.
Gerçekten her şey şeffaf.
Hani içi rahat olması için benim ağzımda bu kullanıldı diye öğrenmek istiyorsa tabii biliyor olması gerekiyor burada.
Biliyorsun olması değil mi? Çok önemli. Ki bence istemeliler de yani buna göre yerleri de tercih etmeliler. Yoksa hani ne kullanıldığını bilmeyen birçok hasta var.
Evet. Hı hı.
Çünkü hani karşı taraftan doktor hekim tarafında bunu beyan etmeyenler de var.
Tabii.
Birazcık bunlara dikkat edilmesi gerekiyor herhalde.
E tabii yani o malzemeyi görmediği sürece ne yapıldığını bilmeyecek hasta. Hani çok ben net görmek istiyorum, içim rahat olsun bilmek istiyorum diyorsa o malzemeleri isteyecek. Atıyorum dolgu bile yaptırıyorsa dolguda işte ben ne marka kullanıyorsunuz deyip işte dolgu tüpüne bakabilmeli.
İsteyecek. Tabii. Hepsinde konuş. Tabii.
Şeffaf olma.
Kesin şeffaf olmalı. Değil mi?
Aynen sizin söylediğiniz gibi.
Şeffaf olmalı.
Ha.
Peki onun dışında bu hani implant falan birazcık dedik. Bunlar çok galiba en sık yapılan işlemler değil mi bu implantlar?
İmplantlar tabii çekilmiş diş boşluğuna yerleştirilen implantlar. Ee, yapay diş kökleri, yapay diş kökleri tabii eskiye göre.
Ama artık sanıyorum daha kolay değil mi eskiye göre? Uygulama kısımları en azından sizin açınızdanki kısımda söylüyorum. Hem hastanın konforu açısından daha kısa sürede sanıyorum bitebiliyor artık.
Yani anestezi altında uygulandığı için hasta konforu hani lokal anesteziyle yapılabiliyor. Buradaki değerlendirme hani hastanın kemik değerlendirmesi ya da sistemik hastalığı var mı, herhangi bir Eee, implant yapımına engel genel sağlık sorunu var mı? Önce onu analiz ediyoruz. Ondan sonra, eee, kemik yapısı uygunsa tabii tercih ediliyor ama işte kemik yapısı uygun değilse alternatif ne yapılabilir? Köprü yapılabilir. İşte hareketli protezler yapılabilir. Onları da artık muayene sonucu değerlendiriyoruz, evet.
Geldiğinde değerlendiriyorsunuz zaten. Ama zaten hep de konuşuyoruz mutlaka değil mi? Her altı ayda bir en azından hiçbir şey olmasa bile insanların mutlaka bir diş hekimine özellikle görünmeleri gerekiyor herhalde değil mi?
Evet. Hı hı. Tabii tabii. altı ayda bir kontrolleri kesinlikle öneriyoruz. Eee, yıllık kontroller gerekiyor bazen de. E, implant yaptıranlar özellikle altı aylık kontrollere gelirse iyi olur.
Evet.
Tabii fırçalama, bakım, hijyen çok önemli. Yani dişler takıldıktan sonra, e, şöyle zannedenler oluyor. Hani dişimi yaptırdım, bundan sonra fırçalamama bile gerek yok. Çok kaygan ve parlak, harika dişlerim var.
Gerek yok. Ah. Hayır.
Ama böyle bir şey yok.
<laughs> Hayır, öyle bir dünya yok tabii ki ya.
Öyle bir şey yok maalesef.
Bakımı hep yapacağız değil mi?
Tabii tabii.
Peki ağız sağlığı için ne diyorsunuz? Hani bu, yani kendimden yine örnek vermek gerekirse, ne bileyim işte bu hmm, Hindistan cevizi suyuyla falan işte bu şeyler var ya, dil fırçaları, dil macunları falan filan. Hani bu çok birçok bu anlamda piyasada ürünler var aslında. Dil macununa kadar var.
Hı hı. Evet.
Bunlar yapılmalı mı gerçekten yoksa sadece rutin bir sabah akşam diş fırçalamak yeterli mi?
Şimdi, e, kaç öğün besleniyorsa kişi, üç öğün yemek yiyorsa üç öğün üç kere fırçalaması gerekiyor. Bir. E, biz en az iki dakika öneriyoruz. İşte bir dakika alt çene, bir dakika üst çene. Fakat işte protezleri varsa, zirkonları varsa, köprüleri varsa ağzında bunu üç dakika, hani bir buçuk dakika ve bir buçuk dakika alt üst şeklinde öneriyoruz.
Hmm.
Onun dışında diş ipi öneriyoruz. Çünkü mutlaka kişinin bütün dişleri kendi dişi bile olsa, üç öğün fırçalasa bile diş aralarında mutlaka fırçanın girmediği, e, yiyecek birikintileri kalıyor.
Tabii. Birikiyor. Alanlar var.
Onu da, e, diş ipi çıkarabiliyor. Sadece diş ipi temizliyor.
Doğru.
Diş ipiyle de mutlaka temizleyecek. Bir de ağız gargarası. Üçüncü, e, bizim ağız gargarası işte antibakteriyel oluyor vesaire, işte, e, ferahlatıcı etkisi oluyor.
Evet.
E, onu da gargara yaparsa en azından sabah akşam birer dakika yaparsa hani mükemmel bir ağız bakımı oluyor.
Onları da öneriyorsun. Değil mi?
Ekstra bir şeye gerek yok.
Evet.
E, hani böyle evet.
Çok küçük ama aslında ne kadar önemli şeyler değil mi bunlar? Yani çok vaktiniz, yani bir buçuk dakikadan bahsediyoruz aslında baktığınız zaman ama insanların çoğu bunu bile, bile yapmaya evlerinde üşeniyorlar ya da önemsemiyorlar.
Yani işte saatlerce makyaj yapılıyor diyelim ama o, o zor geliyor ya da işte evet fırçalama zor geliyor tabii.
Değil mi? Onu yapar ama üç dakika fırçala desen yapmıyorlar. Ama olmuyor tabii ki. Önce ağız hijyeni, el bakımı, işte hepsi yani bir bütün olarak hani sadece işte makyaj yaptık, boyandık değil ama işte hani elimize gösterdiğimiz özenden ağzının içine kadar gösterdiğimiz özen aslında aynı olmalı diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Tabii. Ee, o çok önemli. Bakım çok önemli. Ağız bakımı çok önemli.
Değil mi? Hocam teşekkür ediyorum tüm verdiğiniz değerli bilgileriniz için.
Evet, ben teşekkür ediyorum bu kısa sohbet için.
Çok mersi, sağ olun. Emeğinize sağlık. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. İyi haftalar.